Tebriği aldın ki bugün zaten maça damga vuran isimlerden bir tanesiydin.
Teşekkür ederim.
Çok önemli e, performansı imza attın. Nasıl değerlendiriyorsun?
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle galip olduğumuz için çok mutluyuz ama e, bu maçın benim için anlamı daha fazlaydı. Geçen sene malum burada yaşanan bazı olaylar vardı. Ee, o olayların başında e, farklı şeyler de hani farklı hoş olmayan durumlar oldu. Ee, biz geçen sene buraya gelirken e, kadroda olmayan altyapıdan arkadaşlarımız hepimiz buraya gelmek istedik. Ama gelmek istedik, bizi buraya hani getirmediler. Ondan dolayı zaten playoff'un, e, playoff yarı final maçında burada mağlup olduk dört bir. Yani ben evde hani iki gün, üç gün boyunca bunun üzüntüsüyle yaşadım. Ondan dolayı yaklaşık bir senedir maçı bekliyorduk. Ben olayım, Emir olayım, İsmail olsun hepimiz maçı bekledik. Sahada iyi bir mücadele verdik. Ondan dolayı bütün takım arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık. E, bugünkü galibiyetimizi de taraftarımıza armağan ediyorum.
Şimdi sen Bursaspor'un kalesini koruyorsun. Bugün baktığımızda Bursaspor'un kalesini koruyup Türk futbolunda çok önemli yerlerde olan isimler de var.
Evet.
Örneğin Okan Muhammed şu an aklıma gelen ilk isimler. E, hedefin nedir? Seni nerede göreceğiz?
Hedefim uzun yıllar Bursaspor'a e, fayda sağlamak, bu kulüp içerisinde uzun yıllar oynamak. E, ondan dolayı A milli takıma gitmek istiyorum. E, Bursaspor'un e, maddi anlamda iyi bir kazanç elde ettirebilirsem tabii Avrupa'da oynamak isterim.
Çok teşekkürler. Tebrik ederiz bugünkü performansın için de aynı zamanda.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol.